Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man'a devam ediyoruz. Şöyle macera modu açılmış. Bundan da şey kazanabiliriz. Bunları kazanabiliriz de onlara hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hedefimiz şunu almaktı. Şurada şapkaları gidelim. Ha, bunu almaktı arkadaşlar hedefimiz, biliyorsunuz. Şimdilik bu kalsın. Şu çok iyi ya. Bu çok iyi. %10 sersemleme direnci. Yani %10 daha şey. Daha çok oluyor canımız. Bu da güzel. %5 altın düşürme. Yani artı %5 altın düşürme. Bugün bunu almayı düşünüyorum. Bunu alabilirim inşallah. Neyse. Hızlıca girelim. Ha, bir dakika. Bir dakika. Ha, bu. Evet, bunu aldım. Ya hayır ya. Bu muydu? İnşallah budur. Ha, bu. Ya tüh ya. 250 altınım boşa gitti be. Ha arkadaşlar, ben şuraya geçmiştim. Geçmemişim ama. Ama öyle başlık attım videoma. Öyle işte yani. Ha, bir de ben şey yaptım. Kupa kastım. Brawl Stars oyununda. Kupa kasmıştım. Çok kupa kasamamıştım. Kaç? 70 kupa mı ne kasmıştım? Az kasmıştım. Ama olsun diyecektim de. Silahlılar benim hep gıcığıma gidiyor ya. Çok gıcık. Ya hayır ya. Gıcıktı. Tamam gelmedi. <laughs> Arkadaşlar gülüyordu. Gülüyordu, bakın ne oldu. Gülüyordu, öldürdüm. Kaç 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 kaç. Şu silahlılara gıcık oluyorum ben ya. Uzaktan ya. Yani uzaktan vuruyorlar ya arkadaşlar. Bıçağımız var. Hançerimiz var bir de. Tamam. Bunu almayalım. Ha, burada mı kalmıştık? Nerede kalmıştık?
Arkadaşlar ben bu süper gücü kalkanlılar için aldım. Çünkü kalkanlı kullanıyorum ben bunu genelde. Çünkü kalkanına şey yapıyor. Yani nasıl desem, bu arada elmas aldık. Ya anladınız siz işte ya. Ben konuşamıyorum bazen. Teker teker hepsini gönderiyorum ya. Arkadaşlar bakın şu yüzden. Bakın vurulmuyor. Ama böyle vuruluyor. Onun için aldım. Altınlar çok önemli bizim için. Hayır. Neyse. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar ne diyordum? Unuttum ne dediğimi ya. Heh. Sonunda, sonunda arkadaşlar geçtik. Boss. Oha. Öl. Oha. Arkadaşlar ne oldu ya?
I have amazing.
<laughs> Dirilendim. Arkadaşlar reklam çıkmıştı. Ya hayır ya, yapamadım. Öldü mü? Öldü. Kolaydı ya. Boss kolaydı. Atlayalım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hı. Gördüğünüz gibi geçtik. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik bu yere. Bakalım geçtik mi? Evet. Bakın. 250 altın. Sonunda. Sonunda geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölümde miydi neydi, bir boss vardı var ya, görünmez bir boss. Zar zor yenmiştim. Neyse arkadaşlar, ben farklı oyuna geçeyim. Sonra gelirim. Ben farklı oyuna geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Bedwars'a geçtim. Bedwars dediğim oyunda arkadaşlar Blockman Go. Zaten geçen iki videolarında da söylediğim gibi. O aslında Blockman Go arkadaşlar bu oyunun ismi. Bu oyunda genelde bu oynanıyor. Bedwars oynanıyor. Şöyle beğenelim. Ne diyeyim yani. Hemen geçelim. Ya da bir dakika arkadaşlar. Böyle olursa video çok uzar. Ben başka oyuna geçeyim. Arkadaşlar yine bu oyun. Brawl Stars. Geçenki videoda şunları açmıştım. Büyük kutudan El Primo çıktı. Şeyden mega kutudan da hiçbir şey çıkmadı. O boştu. Şu görevi yapalım arkadaşlar. Robot işgalini oynamıştım bildiğiniz gibi. Şimdi tek hesaplaşma mı, savaş topu mu? Bir dakika. Savaş topu böyle. Hesaplaşma böyle. Kararım savaş topunda daha iyi gider. Colt savaş topunda daha iyi gider arkadaşlar. Yani bu haritada bence. Bence. Neyse.
Time for trouble.
Evet, Squeak var bizde. Büyük ihtimalle alacağız. Squeak de çok iyi arkadaşlar. Kırdım duvarı. At bana. Atsana bana. Ya nasıl bir oyuncusun sen ya? Arkadaşlar geçenki videoda da böyle oyuncu gelmişti. Hep kendi atacak diye atmamıştı. Öldür Shelly'yi. At bana. Squeak. Kralsın. Aldım. Vurdum golü. Aslında ulti kullanmama lüzum yok. Ama olsun. Hepsi dalacak. Evet. Arkadaşlar Squeak çoklu vurduğu için çok iyi ya. Ben boşuna demiyorum çok iyi diye.
Yes. Yes. Nasıl tutamadılar onu. Neyse. Güzel bir zafer aldık. Şunu da yapalım. Şu görevimizi. Bu kadar kolay. Şu büyük kutuyu açmak istiyorum bu bölümde. Büyük kutuyu açarsam güzel olur. Arkadaşlar bu Dynamite'ı da açarım inşallah. Sonraki iki videomda inşallah açarım. Evet, sonraki iki Brawl Stars videomda açarım. Daryl var, Nita var. Bir de ne vardı? Colt vardı. Tehlikeli. Şöyle. Bir de Daryl var, Bull var. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Durmuyor. Neyse. Boş verin. Primo'yu öldürdüm. Ay öldürmedim pardon. Kırdım duvarı. Attım golü. Yes. Golü attım. Hepsi dalar. Ha, dalmadı. <laughs> Bunlar noob değilmiş. Arkadaşlar ben hiç Tick oynarken falan oto basmıyorum. Çünkü Tick'te mesela diğer takımda Tick var. Bu arada görevimiz oldu. Diğer takımda Tick var. Tick sizi ateş etti. Siz olduğunuz yerde durun. Siz hiç şey almıyorsunuz. Hasar almıyorsunuz siz. Çıkalım. Sonunda oldu arkadaşlar. Açtık. Neydi? Büyük kutu muydu? Aha, büyük kutu. Bir maç daha kazanırsam bundan da büyük kutu geliyor. Tamamdır. Tamamdır. Süper olacak. İnşallah kazanırım. Arkadaşlar bir dakika bu arada. Neyse arkadaşlar geri dönün. Ben niye Colt'la girdim? Ya, ama yeter ama Brock yani. Umarım atabilirim. Atamam da. Pas falan atarım. Al şeri.
Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Dert etmeyin. Alacağız. Şimdi rahat alacağız. Rahat. Rahat değil de. Oh, Kral Mr. P. Kral. Atarsak mükemmel olur. Atarsak çok güzel olur. İnşallah golü atarız. Çok mutlu olurum eğer golü atarsak. Öldürün koltuğu. Hayır Mr. P. Ne yaptın? Kim daha hızlı? Mr. P'miş. Öldürdüm bro. Ultisi de boşa gitti. At ne? Nasıl atmıyorsun ya? Oo, arkadaşlar ya dayanacağız ya da atmaya çalışacağız. Dayanır mıyız bilemem. Şöyle alsın onu. Hadi. At bana ya. Ama at bana işte ya. Hayır. Arkadaşlar çok sıkıntı şu anda. Yenilirsek hesaplaşma atacağım. Ya hayır. Neyse hesaplaşma oynayalım. -2 yedim. Neyse. Hesaplaşma oynayalım. İkinci olursak tam oluyor. Hesaplaşmada prim oynayalım. Şey olursak, sonuncu olursak bile 0 kupa gidiyor. Hani 0 kupaya ondan aldım. Yoksa niye alayım? Buldu oradaki. Bu maç birinci olamayabilirim. O bul alma yani alırlarsa birinci olurum. Ama olamayabilirim. Arkadaşlar sizce El Primo mu daha güçlü yoksa Rosa mı? Bence ikisi de güçlü ama. Öldürdüm. En az ikinci olmamız lazım. He, enerjiye gitmedi. Keriz. Şimdi ben bunu alıp ona gidip onu öldüreceğim. Gel buraya.
Yes, tamam arkadaşlar. Tamam, ölsem de sıkıntı yok. Çok iyi.
Showtime.
Çok iyi oldu. Neredesin? Yenilirsem bile bir şey olmaz. Arkadaşlar iki tane büyük kutu. İki tane büyük kutu açacağız. İnşallah karakter gelir. Gelmezse de olsun. Uf, kupa yolundakinden başlayayım. Gelmedi. Olsun. Bir tane daha var. İnşallah gelir. İnşallah gelir. 36 geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ender gelmesi imkansız. Süper Ender gelse bile olur. Yok mu bir efsanevi? Yok mu bir efsane? Puh. Puh. Niye geliyorsun Carl? Olsun. Olsun. Yine de karakter çıktı mı çıktı. Sorun yok. Biz bunu da severik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Diğer videolarda.